Göksel Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu. İyiyim, sağ ol.
Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum Göksel Bey. Şimdi Göksel Beyciğim, biliyorsunuz Borsa İstanbul 5100 seviyesinden beri yükselmeye devam ediyor. Şu ana baktığımızda ise %1 yukarıda endeks biraz geri çekildi ama yine %1'lik bir yukarı yönlü hareket var ve 4600 seviyesinin üzerindeyiz. Borsa İstanbul'da hani hareketine devam edebilir mi? Eğer geri çekilirse hangi seviyeler bizim için destek seviyesi olur? Sizden teknik bir değerlendirme alalım.
Şimdi ben seçim öncesine bir geri döneyim istersen. 4400'den başlayan güçlü bir yükseliş vardı. Sanırım 9. haftasındayız. Haftalık bazda da 9 haftanın bir haftasında negatif bir kapanış gerçekleşmişti ve artık yükseliş hareketi bir orta vadeli trende ve yani ciddi bir rally hareketine döndü. %40'lara varan bir endeks değişimi var. Bazı hisselerde %100'e yakın bir getiriler de var. Burada artık kısa vadeli göstergelerin şiştiği bir dönem içindeyiz. Evet, güçlü bir potansiyel devam ediyor. Teknik göstergelerdeki şişmeye rağmen şimdi net bir bozulma yok ama geçmiş dönemde de bunun gibi çok hareketler gördük. Böyle anormali yükselişlerde, yani düzeltmelerin çok sınırlı kaldığı, belki gün içinde kaldığı bu dönemler sonrasında da düzeltmeler daha sert gerçekleştiğinde göz ardı edilmemeli. Burada 6400 seviyesi gün içi hareketler açısından kritik nokta olarak takip ediyorum. 6400'ün üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi biraz daha bu yukarı potansiyeli güçlendirir. Yarınki süreçte 6500 ve daha yukarıda 6750'ler konuşmaya başlarız. Ancak artık yukarı hareketleri biraz alım fırsatından çok mevcut pozisyonları koruyarak yukarı hareketlerde biraz kar satışlarının veya kar realizasyonlarının kademeli olarak yapılması gerektiği bir stratejiye geçilmesini öneririm yatırımcılara. Çünkü böyle bir dönem, yani bu kadar güçlü yükselişler sonrasında geri çekilmeler de genelde bir haber etkisiyle hızlı olabiliyor. Böyle bir durumda da yatırımcılar çok da pozisyonla yani çıkma şansı bulmuyor. Çünkü alışların kaybolduğu yerde biraz da domino taşı gibi birbirini tetikleyen küçük yatırımcının satışları da özellikle endeks 30 dışı kağıtlara geldiğinde bu kez kayıpların boyutları daha büyük olduğunu çok gördük. Bu nedenle kısa vade açısından 6400 özellikle gün içi hareketlerde ara direnç olarak takip edilebilir. Ancak yukarı eğilim devamı halinde artık almaktan çok mevcut pozisyonların azaltılması yönünde değerlendirilmesinin gerektiğini düşünüyorum özetle.
Çok teşekkürler Göksel Bey. Bizi dinleyen dinleyicilerimiz de mesaj kısmından merak ettikleri hisselerin teknik analizi sorabilirler. Sizin için Göksel Bey sorularınızı yönelteceğim.
Şimdi Göksel Bey sabah yani aslında dün itibariyle sanayi üretim endeksinin açıklandığını gördük ve yıllık yani aylık bazda aslında %1'lik bir artış varken yıllık bazda %2'lik bir daralma yaşandığını gördük. Özellikle depremden sonra sanayi sektörü birazcık darbe almıştı. Şimdi isterseniz birazcık sanayi sektöründeki hisselere bakalım. Ereğli ve Kardemir'den başlayarak isterseniz teknik analizini sizden dinleyelim.
Hemen bakalım. Şimdi Ereğli dün yani şirket mail adresi sitemizi takip eden yatırımcı açısından da görmüşlerdi. Bir teknik analiz çalışması paylaştık. Burada kritik noktamız 39.22 seviyesinden geçiyordu. Dün altında bir kapanış gerçekleştirdik. İndikatörlerde kısa vadeli indikatörlerin bu dönemde güç kaybettiğini görüyoruz ki artık orta vadeli indikatör olan MACD'nin de yukarı yönlü çok ivmelenemediği bir kaç günlük süreç görüyoruz. Bu nedenle artık 39.22 seviyesinin altındaki bugün yani an itibariyle 38-39 bandında yani direncin bir önceki orta vadeli direncin de altında bir seyreden Ereğli var. Bu nedenle bu hisse açısından 39.22 geçilmedikçe çok da pozisyonların arttırılmasını önermem bu durumda. Çünkü kar satışlarının baskısının en azından artma ihtimali artık bu direnci geçilemediği bir süreçte gündeme gelir. Kısa vadede ilk ara destek noktası olarak 38.24, 38.20 seviyesini verebiliriz. Bu seviyenin kırılması ise aşağı doğru baskının arttığının işareti olacaktır ki böyle bir kırılma sonrasında pozisyonlarda artık ciddi olarak kademeli bir şekilde de olsa azaltılmasını öneririm. Ereğli açısından. Kardemir'e geçersek ise Kardemir'de hemen grafiğe çağırayım. Şimdi burada da kısa vadeli indikatörler, yani stokastikten, RSI'den, momentumdan, para giriş indikatörü olan Money Flow Index'ten bir arada değerlendirdiğimizde göstergelerin güç kaybettiğini görüyoruz. Ancak daha dikkat çekici unsur burada orta vadeli indikatörümüz olan MACD'nin de sat sinyali üretmiş olması bugünkü hareketle beraber. Bu da bize artık Kardemir açısından daha temkinli kalınması gerektiğini düşündürüyor. Burada 22.60 seviyesini yakından takip edilmesini öneririm. Bu desteğin üzerinde pozisyonlar sürdürülebilir ancak desteğin kırılması sonrasındaki burası 12 Haziran'da görülen ve sonrasında sert satışların geldiği noktaydı. Artık 22.60 direnci bizim destek noktamız kısa vadeli açısından. Çünkü üzerinde herhalde 6-7 günlük bir süreç geçirdik. Ancak 22.60-61 bandının altında bir Kardemir kapanışı görürsek burada bozulmanın arttığının netleştiği bir sürece girer ki böyle bir kırılma burada bozulmayı ya da gevşeme eğilimi hızlandırır. Bu nedenle desteği de yakından takip ederek altında da mutlak olarak stop loss'ları kullanmanın yararlı olacağını da düşünüyorum bu hisse için.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi bir dinleyicimiz bize Bucim sormuş Göksel Bey ama Bucim'in teknik seviyelerini sizden öğrenebilir miyim?
Bu kim? Hemen bakalım. Şimdi en son ne yapmış ona bir göz atarsak hissenin 5.50 seviyesinden başlayan ve 7.24'e kadar hareket eden bir kısa vadeli yükseliş trendi içinde yükseldiğini gördük. İndikatörler burada sınırlı da olsa bazı indikatörler güç kaybediyor ancak çok da büyük bir net bozulma görünmüyor. Son yükseliş hareketi, yani 5.50'lerden başlayan yükseliş hareketinin destek noktası olarak bugün itibariyle 6.92-93 bandını verebiliriz ki orada çok yakın bir seviye var. 7.02'den şu anda. 6.90'ın altında burada pozisyonlar azaltılabilir. Azaltmanın yararlı olacağını düşünüyorum ki kanal desteği kırılmış olacaktır. Üzerinde ise ilk etapta nereye hedeflenir dersek de bakalım hemen 7.50 ve daha yukarıda da 7.80 seviyeleri bu için direnç, üst direnç noktaları olur. Özetle 6.90'ın altında üstündeki hareketlerde 7.50'ler 7.80'ler hedeflenebilir ama altına kırılması halinde bu desteğin, 6.90 desteğinin mutlak olarak burada pozisyonları stoplamak yararlı olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir dinleyicimiz Aselsan sormuş Göksel Bey. Zaten Aselsan'ın bugün bir haberi vardı. Haberden sonra hareketlendi. TUSAŞ'la beraber uçak modernizasyonu anlaşması imzalandı. Bu nedenden dolayı da aslında %7'lik bir hareket yaptığını gördük. Ve teknik seviyelerini sizden rica edelim.
Bakalım Aselsan'a da. Şimdi tarihi zirveye çok yakın bir fiyat oluşumu var. Ne vardı? 3 Ocak 2023'te 69.70'i gördük. Sonra etkili olan hani sonraki aylarda da nereye indik? 38.80 78.80 bandı. Bu bandın destek oluşturmasıyla beraber tekrar tarihi zirvelere yaklaşan bir Aselsan var. Burada indikatörler aşırı alım bölgelerinde ancak kısa vadeli indikatörlerde şimdilik net bir bozulma olmayışı bir miktar daha pozitif bakmamıza neden oluyor. Ancak ya burada artık yeni alımdan çok mevcut pozisyondan korunmasını öneririm ki 69.70 seviyesinin aşılamaması burada kar satışlarını beraberinde getirebilir. Diğer dikkat çekici unsur ise Bollinger bandının, ki ben burada bandın dışına sert çıkmaların sonrasında geri çekilme eğilimini beraberinde getirdiğini çoğu kez görmüştüm. Birçok yatırımcı da dikkat ederse buna çok rahatlıkla bu görünümü birçok hissede görebilir. Bu nedenle mevcut durumda biraz pozisyonları realize ederek, yani peyderpey olarak da ya da kademeli olarak da azaltılarak 69.70 direncinin geçilip geçilmeyeceğini izlemekte fayda var. Bu seviyenin üzerinde birkaç günlük, yani en azından bugün geçemedik ve yarın da hafta kapanışının bu seviyenin altında gerçekleşmesi durumunda önümüzdeki hafta burada da tarihi zirvelerin test edilmesi sonrasında kar satışları görülebileceği göz ardı edilmemeli. Bu nedenle taşınan pozisyonlarda biraz daha stopları yakın tutmak veya kademeli satış stratejisi izlemek yararlı olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Cante sorulmuş Göksel Bey.
Can son dönemde.
Çan Teknik. Hayır.
Hemen bakalım. Son kaçıncı gün bugün? Üçüncü günü. Çok sert satışlar gerçekleşti burada da. Geçtiğimiz hafta 33.30'ları gördük. An itibariyle de 23.96-24 bandında. Burada bozulma bir süre daha devam edebilir. Gelen satış baskısı genele yayılmış şekilde ve montanlı bir şekilde görüyoruz tahta açısından. Burada kısa vadede en azından birkaç günlük süreçte 24.30 pardon 23.30 daha aşağıda da 21 bandı ki 21 burada daha önemli destek. Bu destekleri geri çekilme beklenebilir. Mevcut pozisyonlarda azaltılmasını öneririm. Yani zirveden çok uzaklaştı. %20, %30 satması zor belki bu seviyelerden ancak belli bir oranda satarak altlarda yeni denge arayışıyla beraber yeni ortalama maliyet yapılabilir. 21 seviyelere yaklaşan hareketler sonrasında ise en azından grafiği görerek biraz taban oluşumunun gerçekleşiyor ya da olasılığı arttığı durumda da tepki alımı denenebilir.
Çok teşekkürler Göksel Bey. Şimdi bir dinleyicimiz enerji hisselerini yorumlayabilir misiniz diye sormuş ve hangi enerji hisselerine güveniyorsunuz diye sormuş. Önce ben cevap vermek istiyorum buna. Şimdi araştırma ekibi olarak bir model portföyümüz var, bir de yakın izleme hisselerimiz var. Bu yakın izleme hisselerimiz aslında yeni gelecek bilançolarla beraber gözden geçirebileceğimiz hisseler. Buradaki isterseniz enerji sektörüne güvendiğimiz veya tekrardan gözden geçirdiğimiz hisseleri sizin için söyleyeyim. Şimdi Aksen listemizde bulunuyor. Naten, VON ve Galata Wind aslında enerji sektörü, ya daha doğrusu elektrik sektörü diye geçer bu kapta. Elektrik sektörüne beğendiğimiz hisseler. Göksel Bey, elektrik sektörünün Aksen var dedik, VON var ve Galata Wind var dedik. İsterseniz Aksen'le Galata Wind'in teknik seviyelerini sizden rica edelim.
Aksen'e bakalım hemen. Şimdi burada son aylardaki en son ne zaman gördük? Hemen hemen 2023'ün tamamında direnç olarak çalışan 36.30, evet 36.36 seviyesinin geçtiğimiz hafta kırıldığını görüyoruz. Burada bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece ki son 3 günlük süreçte de bir bayrak formasyon oluşumu gündeme getirecek bir görünüm var. Bu nedenle 36.30'un üzerindeki fiyatlarda burada pozisyonlar özellikle geçmişte yani daha aşağılarda 28-29 bandında taşınan bir pozisyon eğilimi varsa rahatlıkla sürdürülebilir. Hızlı trade yapabilen yani hızlı alım satım yapabilen yatırımcılarda da stop loss noktasını mutlak olarak çalıştırma koşuluyla bu desteğin yani geçmişteki direncini artık destek olarak takip ettiğimiz 36.36 seviyesinin üzerinde de alım denenebilir. Yukarı eğilimde biz nereye taşır yükselişin devamı dersek de burada ilk etapta bir 41.20 bandını hedeflenebileceğini düşünüyorum. Ancak piyasada bir bozulma ve burada da 36.36 seviyesinin altına inmesi durumunda ise açılacak yeni pozisyonlar veya stop yani yakında trade amaçlı açılmış yeni pozisyonlarda da stopları kullanmak faydalı olacaktır bu hisse açısından da.
Çok teşekkürler Göksel Bey. Forte gelmiş ama yeni bir halka arz olduğu için bu nedenden dolayı teknik analiz çalışması yapamıyoruz. Dinleyicimize belirtelim. Göksel Bey, son zamanlarda bir de havacılık sektörü çok fazla öne çıktı. Hem yaz sezonu olmasından kaynaklı bilançosunun güçlü gelmesinin beklentisi, hem de gelirlerinin döviz kaynaklı olması ve dövizdeki artışla beraber havacılık sektöründe de olası yüksek artışların yaşandığını gördük. Sizden de Pegasus yorumu alabilir miyiz?
Hemen bakayım. Dün Türk Hava Yolları'nı atmıştık zaten. Burada da Pegasus'un indikatörlerine bakarsak burada şimdi momentumdur, RSI'de stokastik aşağı yönlü devam eden bir seyir halinde. Kısa vadede son 4-5 günlük süreçte bir dalgalı seyir var. Volatilite artıyor. Ana trendde bir bozulma yok ancak yine de burada da bütün bilanço fiyat beklentilerine rağmen bir kar satışı ihtimalinin arttığını düşünüyorum ki orta vade indikatör olan MACD'nin de hangi tarihte burada ala geçmişti? 26 Mayıs'ta al sinyali üretmişti. Bugün itibariyle de son 3-4 günlük yataydaki bu dalgalanmayla beraber sat konumuna geçmek üzere olduğunu görüyoruz. Daha sat sinyali gelmemesine rağmen burada da bir güç kaybı var. Bu nedenle bu hisse açısından biraz daha temkinli kalınabilir. Kısa vadeli destek dirençler olarak 664.20 seviyesi destek, 690 seviyesi direnç noktaları olarak Pegasus'ta takip edilebilir. 690 seviyesi geçilmeden burada yeni alım yapılması riskli bulurum. 666 seviyesinin altında da 64 seviyesinin altında pardon, mutlak olarak pozisyonu azaltmanın faydalı olacağını düşünüyorum ki geri çekimlerde ilk etapta orta vadeli trendin alt desteği nereden geçiyordu ona da bakalım hemen. Burada bir 45 pardon 637 45 diye görmüştüm ama 637 hatta daha önce bu oluşan boşluğun doldurmasına yönelik olarak 617'ye kadar bir geri çekilme gündeme gelecektir. Özellikle 664.20 seviyesinin altındaki fiyatlarda pozisyonlar azaltılarak alt destek noktaları olarak verdiğim 637 ve 617 bandında yeni bir denge arayışı olur mu onu beklemek faydalı olacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Göksel Bey, yayınımızın başı söyledik aslında endekse 6400 seviyesi önemli buluyoruz diye. Şimdi bu seviyenin altına inildi Borsa İstanbul tarafında, BIST 100 tarafında ve şu an 6300 seviyelerinden işlem görmeye devam ediyor. Endekse baktığımızda bankacılık sektörü hisselerinin oldukça güçlü olduğunu gördük bugün. Hala güçlü seyri hatta devam ediyor. Çok kısa bankacılık endeksi yorumu da alalım sizden.
Hemen bakalım. Şimdi bankacılık endeksinde geçtiğimiz hafta zayıf bir seyir vardı. Yani sanayi endeksinde güçlü bir hareketle beraber bankalar daha stabil bir seyir izlemişti. Ancak bu haftaya daha güçlü başladık. Haftalık bazdaki değişim oranı kaça denk geldi? Hemen onu da Grafikte isteyelim. Yani son 3 günlük süreçte %12'ye varan bir güçlü bankacılık endeks yükselişi var. Burada yükseliş eğilimi haftalık bazdaki grafiklerde ve günlük bazdaki grafiklerde devam etme ihtimali halen potansiyel olarak korunuyor. Ancak yine de unutulmaması gerekir ki burada hızlı yükseliş sonrasında biraz realizasyon ihtimali de artık arttığı bir dönem görebiliriz. Bu haftayı bitirdik sayılır. Büyük bir ihtimal bu haftanın genelinde banka hisselerindeki pozitif seyrin devamını yarın da görebiliriz. Ancak bankacılık endeksi açısından bugün gördüğümüz 6000 seviyesinin üzerinde bir fiyatlama görmememiz bizi önümüzdeki günler açısından bir düzeltme eğilimini yaşanma ihtimali arttığının işareti olarak değerlendirebileceğimiz bir seyri beraberinde getirir. Burada bize ilk etapta nereye kadar geri çekilir dersek de son kanalın, yani son yükseliş hareketinin kanal desteği konumunda olan hemen bakalım şimdi şuraya bir 5600-5650 bandına kadar bir kısa vadeli düzeltmeyi de neden olacaktır. Özellikle 6000'i geçemeyen bankacılık endeksinde biraz daha temkinli olmakta fayda var. Son yükseliş hareketlerinde artık doyuma ulaşıp arkasından da realizasyonlar banka hisseleri tarafında görülebilir.
Çok teşekkürler. Şimdi bir dinleyicimiz de Türk Telekom sormuş. Özellikle Türk Telekom, Koza gibi hisselerde biliyorsunuz varlık fonuna ait hisseler ve son zamanlarda bu Merkez Bankası Başkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın sürekli Suudi Arabistan veya Arap Birleşik Emirlikleri'ne gitmesinden kaynaklı bu hisselerde bir alış tarafında hani pozitif olduğunu görüyoruz. O yüzden de Türk Telekom üzerinden bir teknik değerleme istiyoruz Göksel Bey, yatırımcımızın isteği üzerine.
Hemen bakalım Türk Telekom'a da. Şimdi burada da diğer hisselerin paralelinde kısa vadeli indikatörler güç kaybediyor. Hareketli ortalamalardan bakarsak 5-10 günlük gibi kısa vadeli hareketli ortalamanın altına kaymalar ki mesela dün 5 günlük ortalamanın altında bir kapanış gerçekleşti. Bugün itibariyle de 10 günlük gibi kısa vadede kritik bir ortalamanın da hemen çevresinde bir fiyatlama var. Teknik olarak burada güç kaybının arttığını görebiliriz önümüzdeki günler açısından da. Burada ilk etapta 21.78, 21.70 bandı ilk destek noktaları olarak takip edilebilir. 21.70'in altında bir Türk Telekom fiyatlaması görürsek burada pozisyonlarda çok da ısrar edilmemeli. En azından belli oranda kapatılarak, azaltılarak ya da pozisyonlar alt destekler olan 20.80, belki daha da aşağıda ve daha önemli destek olarak gördüğümüz 19.60 bandına kadar bir gevşeme eğilimini beklenebilir.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Göksel Bey, haftaya biliyorsunuz Türkiye Merkez Bankası'nda bir faiz kararı olacak. Bu faiz kararına girmeden önce dolar TL kurunun oldukça böyle yatay seyrettiğini görüyoruz. Bu nedenden dolayı bir dolar TL teknik analizi sizden rica edelim.
Bakalım hemen.
Şimdi son kaçıncı günü bugün? Bugün nasıl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. gün. 8 günlük süreçte aşağıda 25.90, yukarıda 26-20 bandında sıkışan bir Türk dolar TL grafiği var. Türk Telekom aklımda kaldı. İndikatörler bir miktar zayıflıyor. Hareketli ortalamaların üzerinde sınırlı da olsa bir seyir var. Burada çok aşağı potansiyel olur mu? Kestirmek inanın zor. Çok volatil bir seyir önümüzdeki hafta özellikle Merkez Bankası sürecinde görülebilir ancak 25.90 seviyesinin altında bir oluşum olmadıkça kur cephesinde yükseliş eğilimine yukarı yönlü devamı beklenebilir. Yeni alım kurda denenebilir mi? Ben çok önermem bu seviyelerden ancak halen potansiyel olarak destek kırılmadıkça da yükseliş eğilimi korunacaktır. Yukarıda bir 27-27,5 bandı, yani önümüzdeki birkaç haftalık süreçte de olası bir fiyat oluşumunu neden olacak bir yükseliş beraberinde getirebilir Merkez Bankası kararı.
Son olarak da Göksel Bey bir gram altın yorumlayalım. Dün Amerika TÜFE verisinden sonra aslında altın yukarı yönlü hareketine başlamıştı. Gram altın tarafımıza bir çok kısa bakalım. Sonra zaten yayınımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Şimdi gram altına etkilen iki unsur. Biri dolar TL'ydi. Orada yükseliş eğilimi sonrasında yatay sıkışma. Kurda da gram altında da son birkaç günlük süreçte sıkışmaya neden oldu. Ancak dünkü Amerika'dan gelen enflasyon rakamı ve sonrasında da altın fiyatlarının yukarı doğru gitmesi ons cephesinde burada hareketi de hızlandırdı. İlk etapta kanal desteklerini bulalım. Yani burada nereden başlayan bir yükseliş vardı? 1250 seviyelerine başlayan yükselişin kanal desteği an itibariyle 1620 seviyelerinden geçiyor. 1620 TL'nin üzerindeki fiyatlarda gram altında çok da bir bozulma beklenmemeli. Bu nedenle altın yatırımcısı açısından 1620'nin üzerinde alım tarafında olunabilir. Mevcut pozisyonlarda rahatlıkla korunabilir. Kısa vadeli direnç ve destek noktalarına bakarsak, yani desteği söyledik zaten. Dirençte de ilk etapta 1700-1710 bandı önümüzdeki haftalar açısından olası gibi görünüyor şu andaki süreçte. Yani 1620'nin altına gelemedikçe 1700 TL seviyeleri artık gram altın cephesinde olası kısa vadeli hedef olarak yatırımcıların izleyeceği bir nokta olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü süremizin maalesef sonuna geldik. Her perşembe günü Göksel Bey ile beraber Twitter sohbet odasında teknik olarak Borsa İstanbul'u veya hisseleri değerlendiriyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve bizi dinlemeyi unutmayın. Herkese iyi, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.